Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sayfa 107'deki yeni nesile alışma tadında sorulara bakacağız. Birinci sorudan başlayalım. Giriş katının birinci kat olduğu 100 katlı bir gökdelende farklı katlarda duran 3 tane asansör vardır. Asansörlerin hangi katlarda durduğu şekilde gösterilmiştir. Şimdi birinci asansör 1'den 33. kata kadar çıkıyor. İkinci asansör 34 ve 66. katlar arasında gidip geliyor. Üçüncü asansörde 67'den 100'e kadar katlara inip çıkıyor. Yani bu birinci asansör 34. kata gitmiyor. Öyle bir düğme yok asansörde. Birden başlıyor, 33'e kadar gidiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Asansör düğmesinde en fazla tam kare sayı sahip olan asansör 1'dir. O zaman ben bütün asansörlerdeki tam kare sayıları bulalım. Şimdi birinci asansörde kaç tane tam sayı var? Tam kare sayı var. Yani 1'den 33'e kadar kaç tane tam kare sayı var? Arkadaşlar 1'den 100'e kadar bütün tam kare sayıları aslında bizim ezberlememiz lazım. Bu tarz sorularda yardımcı oluyor bize. Bakın burada tam kare sayıların listesi var. 0, 9, 36, 144 bunlar tam kare sayılar. Bakın soruda da bize zaten ne diyor? Tam kare sayıya sahip olan asansörlerle ilgili bir soru. Şimdi bakın bu görseli, videoyu durdurun. Buradaki sayıları 1'den 26'ya kadar ezberlersek çok iyi olur arkadaşlar. 20'ye kadar zaten, ya nasıl söyleyeyim? Buradan 20'ye kadar ezberleyelim. 26'ya kadar da göz aşinalığımız olsun. Ama 20'ye kadar ezberlersek güzel olur. Sorumuza geri dönelim. 1'den 33'e kadar tam kare sayıları soruyor. Nedir tam kare sayılar? 1 var, 1'in karesi, 2'nin karesi, 4 var, 3'ün karesi, 9, 4'ün karesi, 16, 5'in karesi, 25, 6'nın karesi 36. Ama birinci asansör 36'ya gitmiyor ki arkadaşlar. 33'e kadar gidiyor. İkinci asansörümüze bakalım. İkinci asansörde 34'ten başlıyor 66'ya kadar. Bu aralıktaki tam kare sayıları düşünelim. Burada 5'in karesi demiştik. 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49, 8'in karesi 64, 9'un karesi 81 yazıyor ama bu 81'e gitmiyor. O zaman 3. asansöre geçtik. 3. asansör 67'den 100'e kadar çıkıyor. 8'in karesi demiştik. 9'un karesi 81, 10'un karesi 100. Çünkü 100 numaralı kata kadar da çalıştığı için burada 100 de olacak. Dolayısıyla birinci asansörde 1, 2, 3, 4, 5.
5 adet tam kare sayı var. İkinci asansördeki tuşlarda 3 adet tam kare sayı var. Üçüncü asansördeki tuşlarda 2 adet tam kare sayı var. Bu bilgileri kullanarak sorumuzu çözeceğiz. Asansör düğmesinde en fazla tam kare sayıya sahip olan asansör 1 numaralı asansördür. Doğru. Bunda 5 tane var. Bunlarda 3'er tane var. Asansör düğmesinde en az tam kareye sahip asansör 3 numaralıdır diyor. Evet, gerçekten 3 numaralıda 2 tane var. En az burada var. 2 nolu asansörde 2 tane tam kare sayı vardır diyor. Yanlış. 2 tane değil ki arkadaşlar. 3 tane. Yanlış. Bakın 2 nolu asansörde 3 tane var. Yanlış söylüyor. 1 nolu asansörde 5 tane tam kare sayı vardır diyor. Doğru. Bu da doğru. Bakın çok kolay bir soru. Belki anlarken biraz zorluk çekmişsinizdir ama anladıktan sonra zaten yeni nesil soruların özelliği bu çocuklar. Soruyu anlarsak işlem çok az. Yeni nesil soruların en büyük özelliği bu. Çok fazla düşüneceğiz, anlamaya çok zaman ayıracağız, işleme az zaman ayıracağız. Bence en güzel yeni nesil soru bu tarz yeni nesil sorular. İkinci sorumuza geçtik. Dikdörtgen şeklindeki bir pencerenin alanı kare şeklindeki eş camların alanları toplamından fazladır. Şimdi şunlar kare. Bunlar kare kare kare, bir sürü kare cam var. Bunların toplamından fazlaymış pencerenin alanı. Camlardan birinin alanı 25'miş. Yani bunların her biri arkadaşlar 25, 25, 25, 25, 25, 25, 25'miş. Bak ne diyor? Pencerenin alanı kare şeklindeki camların alanından toplamından fazlaymış. Niye? Pencere şöyle büyük ya arkadaşlar. Pencerenin işte yandaki çıtaları falan da var. Onları da sayınca buradaki aradaki boşluklar falan da var. Bunları da sayınca sadece camların alanının toplamından daha büyük olmuş. Normal olur yani. Pencerenin alanı bir tam kare sayı olduğuna göre en az kaçtır? He, tamam. Önce bir camların alanlarını bulalım. Toplam cam miktarı ne kadar? Toplam 12 tane cam var bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane cam var. Her bir camın alanı 25. 12 ile 25'i çarparsak kaç olur? Şurada 12 ile 25'i çarpalım. Kaç oldu? 300. Evet, silelim şimdi burayı. 300 oldu. Bu çarpım 300'e eşitmiş. Sadece camların toplamı 300'müş. Ama ben neyi biliyorum? Pencere 300'den daha büyük.
Pencere 300'den daha büyük ve bir tam kare sayı. Tam kare sayıları dediğimiz gibi ezberlersek güzel olur. Pencerenin alanının en az olmasını istiyorum. Dolayısıyla 300'den sonraki tam kare sayı lazım bana. Şimdi 324 18'in karesi olması lazım. Bakalım daha küçük var mı? 17'nin karesi 289. 18'in karesi 324. Yani 18'in karesi 324 büyüktür 300. Yani penceremizin alanı 324 olabilir. Ama 17'nin karesi neydi arkadaşlar? 289. Bu 300'den büyük değil ki. 300'den büyük olması lazım. Dolayısıyla bu olmadı arkadaşlar. 17 seçemeyeceğim. Yani 289 seçemiyorum ben penceremizin alanını. Cevabımız 324 çıktı. Çünkü 300'den sonraki en küçük tam kare sayımız 324 diyoruz. İkinci sorumuzun cevabı da Ceyhan. Burada ne diyor? Yukarıda uzunlukla verilen çiviler sırasıyla kalınlığı 16 mm olan tahta parçasına çakıldığında bazı çivilerin şekildeki gibi dik bir şekilde taban yüzeyinden çıktığı görülmüştür. Buna göre çıkan çiviler hangileri olabilir? Yani buradan çıktığına göre arkadaşlar tahtadan daha uzun olması lazım. Çivinin büyük olması lazım tahtadan. Değil mi? Tahtadan daha uzun olması lazım çivinin. Ben de tahtadan uzun olan çivileri bulacağım. Şu anda tahtayı 16 demiş. Şimdi büyüklük küçüktür işareti var. Karşılaştırma yapıyoruz. Karşılaştırma yaparken her zaman her şeyi kök içine alıyoruz. Değil mi çocuklar? Bunu diğer videolarda da söylemiştim defalarca. Bir karşılaştırma, sıralama, büyüktür küçüktür yapıyorsak sayının tamamını kökün içine almamız lazım. 16 kökün içine nasıl gider? 16'nı kökün içine alırsak 16 çarpı 16 diye girer kökün içine. 16 ile 16'yı çarparsak da 216 mı yapıyor? Bakalım. 256 mı? Bakalım. 16 ile 16'yı çarpalım. 36 elde var 3. 96, 16. Buradan da 256 geldi. Yani 16 kökün içine 256 olarak girer. Çivilerin hepsi kök 256'dan büyük olması lazım ucunun dışarı çıkabilmesi için. Bütün çivileri tek tek bakalım. Birinci çivi, ikinci çivi, üçüncü çivi ve dördüncü çivinin hepsini kökün içine alacağız. Birinci çivi 10 kök 3. 10 kökün içine karesini alarak girer. Yani 100 oldu. 100 çarpı 3. 100 çarpı 3 de 300 oldu. 300 256'dan büyük mü? Evet arkadaşlar. Büyüktür kök 256. Yani oldu. Bu çivi daha uzun olduğu için tahtanın diğer tarafından çıkacak. 8 kök 5'i inceleyelim. 8 kökün içine karesini alarak girdik. 64 olarak girdi. 64 ile de 5'i çarparsak 5 kere 4 20, elde var 2, 30, 32. 320 oldu. Tamam, 320 de tahtadan yani kök 256'dan büyüktür. Bu çivi de tahtayı çaktıktan sonra ucu böyle dışarıda kalacak. 3'e bakalım. 12 kök 2. 12 kökün içine karesini alarak girer. 144 çarpı 2. 144 ile 2'yi çarparsak 288. Peki bu çivinin uzunluğu 288. Tahtadan büyük mü? Evet, büyük. O zaman <clears throat> bu çivi de arkadaşlar tahtanın ucundan çıkacak. Çünkü tahtadan daha uzun bir çivi. En son çivimize bakalım. 255. Zaten bu kökün içinde hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bu çivi tahtadan daha küçük. Tahtadan daha küçük olduğu için çivimizin ucu tahtanın dışına çıkamayacak. Böyle bir görüntü olmayacak. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 diyoruz cevabımıza. Yani Denizli olabilir. Üçüncü sorumuzun cevabı da D dedik. Geçelim bir sonraki sorumuza. Ölçüleri yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki televizyon dolabına bir televizyon yerleştirilecektir. Marka ismi yere paralel olacak şekilde verilen televizyonlardan hangisi bu dolaba yerleştirilemez? Yani marka ismi paralel olacak derken şöyle, hani bu televizyonu dik bir şekilde koymaya çalışmayın, böyle dik bir şekilde sığdırmaya çalışmayın diye söylemiş. Direkt olduğu gibi bu haliyle televizyonu bu masaya yerleştirmeye çalışıyorum. Yani masaya yerleşebilmesi için tabii ki buradaki şurası boşluk, bu boşluğa sığması lazım. Yani 7 kök 3'ten yüksekliğinin 7 kök 3'ten küçük olması lazım. Uzunluğunun da 5 kök 7'den küçük olması lazım. Önce biz bu masanın ebatlarını kök içine alalım arkadaşlar. 7 kök 3'ü kök içine alırsak ne olur? 7 içeriye 49 olarak girer. İçeride 3 de zaten var. 49 ile 3'ü çarparsam 27, elde var 2, 12, 14. 147.
Yani televizyonlarımın yüksekliği kök 147'den küçük olması lazım. Uzunluğuna bakalım. 5 kök 7. 5'i içeriye alırsam 25 olarak girer. 25 çarpı 7 de 175 mi? Bakalım. 35 elde var 3, 14, 13. Kök 175. Şıkları tek tek inceleyeceğim. Yükseklik 147'den küçük olması lazım. Uzunluğunun da 135'ten küçük olması lazım. Bütün şıkları inceleyelim. Şöyle yazalım. A, B, C, D. Şimdi yüksekliği inceleyelim. Kök 8. 8. Desimetre desimetre olduğu için birim dönüşümüne gerek yok bu soruda. Ona da dikkat ediyoruz tabii ki çözüm yaparken. Soruyu çözerken santimetreyi milimetreye, milimetreyi desimetreye vesaire bir dönüşüm yapmak gerekli mi? Buna da bakıyoruz. Burada her şey desimetre olduğu için herhangi bir dönüşüm yapmamıza gerek yok. Ama karşılaştırma yaptığımız için her şeyi kök içine alıyoruz. 8 kökün içine 64 olarak girer. Peki buradaki 8 147'den küçük mü? Evet, 147'den küçüktür. Küçüktür 147. Kök 147. O zaman oldu arkadaşlar. Burada ne yapalım? Kısa kenarı inceleyelim. Burada da uzun kenarı inceleyelim. Sığması için hem kısa kenarın 147'den küçük olması gerekiyor. Hem de uzun kenarın 135'ten küçük olması gerekiyor. A şıkkının uzun kenarına bakalım. 13,2 desimetre. Şimdi 13,2'yi biz 13 gibi düşünüp kökün içine alırsak ne olur? 13 gibi düşünelim. 13 kökün içine girerse ya da direkt çarpabiliriz arkadaşlar. 13,2'yi direkt çarpalım, uğraşmayalım. 13,2 kökün içine girerse nasıl girer? 13,2 ile 13,2'nin çarpımı olarak girer. Çarpalım. 13,2 ile 13,2'yi burada alt alta çarpıyoruz. 2 kere 2 4, 6, 2. Burada 132 oluyor zaten. Bitmedi tabii ki çarpma işlemimiz. Yanlış yaptık. 2 ile çarptık 264. 3 ile çarpıyoruz 6, 9, 3. Şimdi 1 ile çarpıyoruz.
2, 3, 1 toplayalım. 4, 12 elde var 1, 10, 14 elde var 1, 6, 7, 1. Şimdi virgülden sonra yukarıdaki sayılarımıza bakıyoruz. Virgülden sonra bir rakam var. Virgülden sonra bir rakam var. Toplamda virgülden sonra iki rakam olduğu için cevapta da toplamda virgülden sonra iki rakam olması lazım. Burası 174,24 olması gerekiyor. Peki 174,24 135'ten 135 değil burası, 175 bu arada. Niye burayı yanlış yazmışız? 175. 175'ten küçük mü? Evet küçük. Dolayısıyla bu televizyonda sığacak çocuklar. Bakın burada biraz teferruatlı olduğu, karışık gibi oldu ama ondalık sayılarda da çarpma işlemini bilmemiz gerekiyor. Çoğu öğrenci bunu 7. sınıf konusunu unuttu. Ondalık sayılarda çarpma işlemini normal alt alta çarpma işlemi yapıyoruz. Çarptığımız sayılarda toplamda virgülden sonra iki tane sayı, iki tane rakam olduğu için cevabımızda da virgülden sonra iki tane rakam olacak şekilde virgülümüzü yerleştiriyoruz. Şimdi şurayı siliyorum. Başka bir şekilde buradaki 13,2'nin kök 175'ten küçük olup olmadığını anlayamayız. A şıkkını çözdük. A şıkkı oldu. A şıkkı sığdı. Çünkü kısa kenarda uygun, uzun kenarda uygun. Şimdi B şıkkına bakalım. B şıkkında 6,9'u kök içine sokacağız. Bakın gene aynı şekilde 6,9'u kök içine sokarken 6,9 ile 6,9'u çarpmamız gerekecek. <clears throat> Şurada çarpalım. 81 elde var 8, 54, 62, 54 elde var 5, 36, 5 daha 41. Topluyorum. 1, 6, 7, 4. Bakın virgülden sonra bir rakam burada var. Virgülden sonra bir rakam burada var. Çarptığım sayılarda toplamda virgülden sonra iki rakam var. O yüzden cevabımda da virgülden sonra iki rakam olması lazım. 6,9 ile 6,9'u çarptığım zaman cevabım 47,61 oldu. Kök içerisinde 47,61. Şimdi 47,61 147'den küçük mü? Küçük. Olur. Doğru. Bu doğru oldu. Şurayı silelim.
Devam edelim. Uzun kenar bakalım olacak mı? Uzun kenar 12. 12 karekökün içerisine 144 olarak girer. 144 175'ten küçük. O zaman bu televizyon da sığacak. Televizyon buradan daha küçük olması lazım değil mi çocuklar? Televizyonun kısa kenarının da uzun kenarının da küçük olması lazım ki buradaki boşluğa ben bu televizyonu yerleştirebileyim. Yerleşemeyen televizyonu arıyorum ben. C şıkkına bakıyorum. Kök 7,5. 7,5'u kökün içine almam lazım. Karşılaştırma yapabilmem için. Hemen 7,5 ile 7,5'u çarpalım. Çünkü kökün içine girerken kendisiyle çarpılarak girer. 5 kere 5 25. Elde var 2. 35 2 daha 37. 35 elde var 3. 49 3 daha 52. Topladım. 5 2 elde var 1 5 6 5. Evet, virgülden sonra çarptığım sayılarda bir rakam burada var, bir rakam burada var. O zaman cevapta da iki tane rakam olması lazım. 56,25. Bu işlemin cevabı 56,25 çıktı. İşlemi silebilirim artık. Şurayı da hatta silip güzel yazalım. 56,25. Peki 56,25 kök 175'ten küçük mü? Evet, küçük. Dolayısıyla bu televizyonun kısa kenarı sığacak. Bakalım uzun kenarı sığacak mı? Uzun kenarı da neymiş? 12,5. 12,5 ile 12,5'u çarpabilirsiniz arkadaşlar. Ya da şey diye düşünebilirsiniz. A şıkkında 13,2'yi denemiştim, sığmıştı. Ya 13,2 sığıyorsa 12,5 da sığmak zorunda tabii ki mantık olarak. İsterseniz işlem yapıp gerçekten sığdığını görebilirsiniz. Bakın tekrar edelim, ne yaptık? Burada biraz kafamızı çalıştırdık, uyanıklık yapmaya çalıştık. 12,5 sığar mı diye düşünüyoruz. Ben A şıkkında 13,2'nin sığdığını ispatladım. Dolayısıyla 12,5 her türlü sığar arkadaşlar. Geçelim D şıkkına. D şıkkındaki kısa kenarı düşünelim. Sığacak mı, sığmayacak mı? 9. 9'un kökün içine alırsam 81 olur. Sığar mı? Evet sığar. Çünkü Benim kısa kenarım 147. 147'den küçük zaten, bu sığar. Şimdi bir de uzun kenarı düşünelim. Uzun kenar ne? 14. 14 kökün içerisinde nasıl girer? 196 diye girer. Arkadaşlar 196 benim televizyonumun uzunluğu. Peki boşluğumun uzunluğu ne? Kök 175. Olmadı değil mi? Büyük geldi. Büyüktür kök 175. Sığabilmesi için 175'ten küçük olması lazım. Ama bu büyük. Televizyon daha büyük oldu. O zaman ben bu televizyonu yerleştiremeyeceğim arkadaşlar. Cevabım Denizli oldu. Bu soru şu anlamda güzel. 6,9'u kök içine nasıl sokabilirim? Bunu da biliyor olmanız gerekir. Yani bazı sorularda karşımıza çıkabilir bu virgüllü sayıları kökün içine nasıl sokmamız gerektiğini ne yapacağız? Öğreneceğiz. Kendisiyle çarparak kökün içine sokacağız. Bunun için de ondalık sayılarda, yani virgüllü sayılarda çarpma işlemini yapmamız gerekiyor, bilmemiz gerekiyor. Bu soru biraz uzun oldu ama tek tek bütün şıkları denemek için uzun oldu artık. O yüzden siz de dinlene dinlene izleyin soruları çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu video daha uzun olmasın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda sayfa 108'deki kalan 4 sorumuzu çözeceğiz. Siz de bir hava alın, dinlenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.